Trabzon'un Ortahisar ilçesine bağlı Pelitli Mahallesi'nde bir olay yaşandı. Gece saatlerinde tekel bayine giren şahıslar içeride kimseyi bulamayınca
Kamera bizi çekiyor.
O harekette şey yapalım yani.
Ha, kamera bizi çekiyor. Parayı aldık, para var. Kapısını açtım, içeri girdim, içeride kimse yok. Kameraya gösteriyorum kendimi. Bak şimdi.
alışverişlerini yaptılar. Güvenlik kameralarına tek tek aldıkları ürünleri göstererek
bir, iki, <clears throat> üç, dört, on sekiz tane.
ücretlerini hesapladılar. Daha sonra da gerekli parayı klavyenin altına bırakan şahıslar, içeri girdik, alışveriş yaptık.
Bunları aldım. Bunlar iki bin T L yapıyor. Toplamda iki bin T L.
Parasını klavyenin altına koyduk. Kameradan bak.
Toplamda iki bin T L.
Kapıyı çektik, açıldı. Hırsız arsız değiliz notunu bırakarak tekel bayiinden ayrıldılar.